Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Oo El Primo kendine gelmişsin oğlum. Bir oyun için insan ağlar mı ya? Arkadaşlar bir önceki videoda görevi yapamadım diye ağladı da zar zor teselli ettim bunu. Dedim ki gel oğlum babiçark da bari sen çevir de ilk başta dedim. Şu anda yüzü gülüyor, iyi. Seni iyi gördüm. Babi ailesinden yine çok güzel babiçark görevleri gelmiş oğlum. Hadi bir tanesini çevir de başlayalım hemen. Vay vay vay, özledik ya Babi Çark'ı. Cemler var, Enesler var, Yusuflar var. Oh Aylinler var, çevir. Haydi bakalım ilk çarkımızı çevirdik lan El Primo oğlum, inşallah dua ederek çevirmişsindir ya. Genelde böyle şeylerden çok korkuyorum ama olsun bakalım, güzel bir görev gelecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu yorum atı geçti arkadaşlar, siz zaten atıyorsunuz. Brav ustasından mı kalacak? Ulan usta değil misin kardeşim demek ki. Emin Özdin. Bakalım Emin kardeşimizin görevi neymiş arkadaşlar, geçsin. Abi tek hesaplaşmada El Primo ile birisiyle arkadaş ol, sonra onu aksesuarına fırlat. Oğlum arkadaş olmazsa ne yapacağız? Hepsini de kullan demiş. Eğer yapamazsan iki mega kutu aç. Buna troll denir. <laughs> Oğlum komik bir şeye benziyor lan. Deneyelim de var ya, ortalık karışacak. El Primo hemen birisiyle arkadaş olmamız lazım oğlum. Senin gibi tipsiz biriyle de kim arkadaş olacak ya? Kardeşim arkadaş olalım mı? Ha? Vallahi arkadaş oldu, gel gel. Lan lan niye ateş ediyorsun? Oğlum arkadaş olalım bak, ben sana bir şey yapmıyorum ya. Gel lütfen. Gel lan, bir iki kere hoplatacağım o kadar. Abi ben bunu nasıl yapacağım oğlum? El Primo arkadaşlar yakın dövüşçü ya, bak bak bak. Vallahi yanına yanaşamıyorum ya. Oğlum var ya çok troll görev vermişsin. Ya benim var ya inat ettim oğlum, birisiyle arkadaş olacağım. Enrique. Enrique mi lan onun ismi? Heh, Enrique gel kardeşim lan. Gel lan seni bir hoplatayım arkadaşım benim. Hop. Vallahi birincisini hoplattım. Vallahi birincisini hoplattım. Ben anlamam arkadaş. Ben kendime seni arkadaş seçtim. Nereye gittin lan? Fıtı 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 fıtı. Benden kaçamazsın lan. Aha buradasın. Canım arkadaşım nereye kaçıyorsun hop? Vallahi bir tane daha attım arkadaşlar. Çıldırdı, yemin ediyorum çıldırdı. Enrique oğlum ben seninle arkadaş olmak istiyorum. Neden böyle yapıyorsun? Neden ateş ediyorsun bana ya? O değil de oğlum ne kadar yılışık bir arkadaş oldum ya. Böyle arkadaşlarınız var mı? <laughs> Yorumlara etiketleyin onları. Gel gel hop. Vallahi attım. Arkadaşlar üçüncüsünü de attım. Oğlum çok mutluyum lan şu anda. Her ne kadar benimle arkadaş olmasa da ben görevimi yaptım. Gel şimdi dövüşebiliriz artık. Gel lan buraya, kaçma gel. Yeter oğlum anam. Lan arkadaşlık biz seninle ne yaptın lan? Adam çıldırdı, beni öldürdü ya. Ee ben şimdi bu görevi yaptım mı yapmadım mı arkadaşlar? Vallahi ben arada kaldım. Ya tam da yapamadım gibi yaptım gibi de. O zaman şöyle yapalım, iki tane mega kutu açacağım, iki tane büyük kutu açayım. Bence anlaşmış oluruz. Her ne kadar arkadaş olmasa da sonuçta üç kere attım ben onu değil mi? Evet bence de. İkinci büyük kutumuzu da açtık. Bundan da bir şey çıkmadı, hemen basalım. Lan! Lan oğlum hemen basarken bir tane daha bastık ya. Arada kaynadı lan bir tane daha kutu. Emin oğlum bana bir tane büyük kutu borçlusun lan. Bak kargoyla gönder bana, tamam mı? El Primo Bey güzel güzel görevi de güzel yerine getirdin kardeşim. Bir tane daha çark çevir ama seninle alakalı bir çark olmasın lan. Hemen ilk görevde kendine bir yer buldun ha. Çevir. Oğlum ya az önceki göreve gülüyorum hala. Adamı tutup tutup attım. Adam da diyor ki bu manyak ne yapıyor bana, niye ateş etmiyor diyor. <laughs> Oğlum ya vallahi böyle troll görevler var ya, benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bundan sonra babiçark verdiğim zaman bana troll yazın ya. Eğlenelim beraber. Kim geliyor bakalım.
Cem Eren Balcı kardeşim gelmiş. Hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Bakalım görevin neymiş? Oha, kendi kendime tekerleme yaptım lan. Babiçark, hiçbir şey yapma, sadece yüzünü göster abi. Oğlum o nasıl görev ya? İyi hadi seni kırmayayım, izle bakalım. E, vallahi kayıt alıyor. Arkadaşlar soru cevap videosu o kadar eğlenceli, o kadar güzel oldu ki var ya, hemen şimdi paylaşmak istiyorum ama biraz beklemeniz gerekiyor. El Primo çarkı bir daha döndür. Arkadaşlar soru cevap videosunda ben kimim, nereliyim, benimle ilgili her şeyi öğreneceksiniz. Hem de yakın çekimlerle falan var ya, Allah ortalık çok karışacak. Kesin izleyin ama çok eğlenceli oldu lan, bayağı uğraştık ama sizin için değerdi. Kim geliyor kardeşim? Enes Talha mı geliyor? Evet. Enes Talha oğlum sen de yüzünü göster deme lan, güzel bir görev gönder hadi bana. Bakalım şimdiki görevimiz neymiş? Abi eğer Emz ile tek hesaplaşmada birinci olamazsan bir mega kutu ve özel tekliflerin hepsini al. Beni seçmezsin ama canı sağ olsun. Oğlum her gördüğümü seçmeye çalışıyorum. Ben ne yapayım, elli bin kişiyi nasıl seçeyim la? Hadi senin için deneyelim bakalım. Selfie kraliçesi neredesin? Buradaymış. Bak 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 fotoğraf çekimine bak ya. Allah'ım ya. Oğlum mumya gibisin zaten. Neyin fotoğrafını çekiyorsun sen? Bak ya. Neyse hadi başlayalım. Ben bununla birinci olurum oğlum zaten. Kupa sayımız da azdı herhalde bununla. Kesin birinci olurum ya. Fıtı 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 fıtı. Ama şuradan gideyim de birazcık yük toplayayım. Yük toplamadan nasıl birinci olacaksın ki? Fıtı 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 fıtı. Ama pff, bana bir tane yük getir. Gideceğim elli tane yük toplayacağım da. Ha, burada geliyorlar işte. Oh yiyin yiyin birbirinizi yiyin hacılar. Ben bunları öldürdükçe bunlardan alırım ben bir tane yük ya. Beş kişi kaldı zaten. Lan o abo. Hemen buradan kaçmam lazım. Arkadaşım orada bak orada. Ben şu yükü de alayım. Niye bırak? Lan! Oğlum dur lan dur, tamam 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 gittim, arada sıkıştım. Şu an arada sıkıştım. Arada sıkıştım. <laughs> Ben yük toplayacaktım ya. Şuna bak, gelmiş burada hala selfie çekiyor ya. Senin yüzünden neler alacağız biz? Özel teklif dedikleri de neydi lan? Şu ücretsizi hemen şuradan bir alalım zaten ücretsizden. Aa özel teklif yirmi dokuz diyor. Oğlum güç puanı ben ne yapayım ya? Of. Neyse bari emze vereyim, onun gücü düşüktü. Bak yine kıyamadım ha. Seninle oynadım ya. Allah. Abo. Lan bu fullmüş ya. Ana ben bunu fulllemişim. Lan ondan birinci olamadık ya. Tüh, keşke daha düşük bir karakterle oynasaydık. Şu dedeye verelim. Dede öldü ölecek zaten. Bir tane de mega kutu açacaktık arkadaşlar. Şurada vardı zaten. Oğlum lan hadi iki bin yirmi bir yap bir güzellik lan. Yap bir güzellik. Yapmadı bir güzellik. Niye hep beş yazıyor? Bana neden hep beş yazıyor? iki bin yirmi bire girdik gireli hep beş yazıyor ya. Oha iki bin yirmi bir arkadaşlar rakamları toplayın, iki iki bir daha beş eder. Yok lan bunun mega kutuyla ne alakası var? İyicene kafamı karıştırdın Emzi ya. Hadi bir babiçark da sen çevir. iki bin yirmi bir iki iki bir daha beş ediyor. Mega kutudan hep beş yazıyor. Lan öyle bir şey olabilir mi lan acaba? Yok lan çok saçmalıyorum şu anda bence.
Ama yine de bir araştırmak lazım. altmış elmas gelme gelme. Ceylin Hayal. Evet, büyük ihtimalle kardeşimiz de durmuş. O emojisi de güzelmiş. Gözlüklü mözlüklü. Gönder bakalım görevi neymiş? He, Ceylin'in hayal diyarıymış. Tek hesaplaşmaya gir. Üçüncü ol ama sadece üçüncü. Eğer olamazsan bir mega bir büyük kutu aç. Shelly ile gir. Hmm, deneyelim bakalım. Vay, bir önceki tek hesaplaşmada da burada başlamıştım. Niye hep öyle oluyor lan? Bugün var ya, demek ki o köşe benim arkadaşım. Bir sen... Oğlum senin yaptığın var ya çok ayıp. Senin yaptığın çok ayıp. İlk ben gördüm lan o kutuyu. Kutumu ver lan. Gitti aldı yala kutuyu. Neyse ben şunu alayım. Hop şuraya da aldıktan sonra ama bu sefer arkadaşlar kutuyu fazla toplayacağım. Birazcık kaçabilirim. Çünkü üçüncü olmam lazım. Birinci olamıyoruz zaten ya. Fıtı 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 fıtı. Yine yük toplayamadık ya. Şu araya girsem ki lan, şurada birkaç tane yük var. Bak birbirlerini öldürüyorlar. Ben bir bakayım şuraya. Zaten daha yedi kişi var. İyi buralar. Lan adam arkamdan geldi. Lan niye oraya saklandın manyak? Bak ya. Gitmiş de oraya saklanmış, hiç görmedim lan ben onu. Oğlum altı kişi var lan, dikkat etmemiz lazım. Vallahi ultimi kafana vururum ha. Kardeşim sen, sen niye üstüme geliyorsun? Sen niye üstüme geliyorsun ya? Ben seninle mi savaşıyorum? Gitsen oğlum, herkes dengiyle savaş. Aha. Vallahi ulti çekti, kaç. Kaç oğlum kaç. Tamam oğlum ya git uzak. Oğlum uzakta dur la, gelme la. Gelme vallahi ben seninle savaşmak istemiyorum ya. Evladım bak ben seninle savaş... Oğlum gider misin? Allah'ım kafaya taktı beni ya. Bak la hala geliyor. Bak öldürürüm seni. Bak yaşatmam vallahi. Dur lan bir saniye. Dur ultim beni. Ulan yanlış yerde kullandım. Biraz daha yakın kullanacaktık ya. Lan şimdi niye kimseyi öldüremiyor? Vallahi öldüremiyoruz ya. Neyse en azından beş kişi kaldı. Arkadaşım ben üç kişi kaldığı zaman öleceğim ya. Lütfen bana gelme. Bak vallahi ben de saldırırım. Fıtı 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 fıtı. Oh be sonunda gitti. Oğlum la Allah gitmemiş. Neyse lan zaten üç kişi kalmışız. Gel lan gel. Deli. O ne lan? Kılıç çıktı. Lan sallamamı çekti. Oğlum sağlı sollu sıkıştırdınız beni de Allah'tan üçüncü oldum var ya. Onun elindeki ne lan öyle? Oğlum bu manyak bir şey çıktı ha. Şeli kardeşim bravo. Yanlış da olsa üçüncü olduk en azından. Hadi bir tane de çak sen çevir. Ya arkadaşlar aramızda kalsın da ben bu Shelly'yi sevmiyorum ya. Ben bununla kimseyi öldüremiyorum. Bir tek ultisi güzel. Ateş ediyorum ölmüyor. Ateş ediyorum ölmüyor. Sanki böyle parçalı gidiyor ya ateşler. Kimseye değmeyecek gibi hissediyorum ya. Bilmiyorum bana mı öyle geliyor? Ne geliyor bakalım? Muzu, muzu, muzu seven mi? Muzo seven mi? Kardeşim muzu mu seviyorsun? Yanlış mı koydum lan ismini? Dur bakayım lan ben mi yanlış koydum acaba? Yo muzo sevenmiş. Neyse vardır bir bildiği. Abi tek hesaplaşmaya gir. üç kişi kalınca kaza öl. Ölünce iki büyük kutu aç. El Primo ile oyna. Lütfen bunu çarka ekle. Karakteri çıkacak. Ben denediğim Penny çıktı. Hiç sanmıyorum ama deneyelim bakalım. Görev görevdir. Oo güzel. Bu sefer farklı yerden başladık. Gelişme var lan oyunda. Oğlum tek hesaplaşmaya girdiğimde yukarıdan başlıyordum. Oh be şu altta bomboş şöyle alalım kutularımızı. Oğlum El Primo da iyi saldırıyor ha. O, anam bu yine mi geldi lan? Dur dur ben şuradan kaçayım. Tamam Türkiye kardeşim ben sana ellemeyeceğim. Sen niye geliyorsun ya? Baş koymuşuz Türkiye'nin yoluna oğlum, niye geliyorsun? Bak oğlum arkadaşız diyorum, niye böyle yapıyorsun ya? Türk Türk'ün dostudur oğlum, yapma böyle şeyler. Bak arkadaş bak adamlar saldıracak lütfen, bak sen beni niye kovalıyorsun böyle?
Allah'ım ya kafaya taktı, yemin ediyorum kafaya taktı kardeşim, neden böyle yapıyorsun ya? Yok ya bu akıllanmayacak. Dur dur ben sana sorarım şimdi, birazcık canın gitsin de. Ne? Aha gel. Aa sıkıştın mı oraya? Ne oldu, sıkıştın mı oraya? Sabahtan beri kardeşiz demiyor mu lan ben sana? Gel lan buraya. Lan şaka yaptım, vurmayacaktım. Allah kendi kendine gitti ya. Oğlum arada kaynadın. Neyse yapacak bir şey yok. Seninle arkadaş olalım gel. Tamam bu benimle arkadaş oldu. Büyük ihtimal bana ellemeyecek. Kardeşim arkadaş değil mi? Bak arkamdan geliyorum. Vurma hacı, bana vurma. Ben sana ellemiyorum, sen de bana vurma lan. Geliyorum yanına. Üç kişi kalınca ben kendimi öldürüyorum zaten. Gaza gireceğim. O, oğlum yapma yapma yapma. Yapma, ateş etme. Bak ya geliyor. Ne yapıyorsun acaba, ne yapıyorsun? Sen beni vurmak için neler yapıyorsun ya? Gitsen oğlum. Benimle uğraşanın çocuğu olmaz diyorum, sen hala inanmıyorsun ya. Neredesin lan sen? Bak bir de benim arkadaşıma saldırıyor. Bak bir de benim arkadaşıma saldırıyor. Ben öldürdüm kardeşim benim. Hah, al hadi al. O yükleri de benden sana hediye olsun. Aa dört kişi kalmış. Ben gideyim de onu atayım lan şu tarafa. Dur bir saniye. Gel kardeşim arkadaşız gel, bir şey yok. Ben sana ateş etmeyeceğim dedim. Atmayacağım demedim ki. <laughs> Anam kaldı lan orada. Aha kardeşim tamam tamam pardon pardon pardon. Oğlum ya az kala ölecekti ya. Çok komik olmadı mı? Aha üç kişi kaldı. Ben de gidiyorum lan. Var ya seni attığım için çok üzülmüştüm. Ben de gidiyorum şu anda. Allah'ım oğlum ölmüyor lan. El Primo'ya bak. Ölsene lan. Oğlum az kala görevi yapamıyorduk ya. Şimdi gidelim iki tane kutumuzu açalım. Bakalım karakter çıkacak mı? Sizce? Bence çıkmayacak tabii ki. Şuradan birincimize basalım. Evet gördüğünüz gibi gelmedi karakter. Diğerini de açalım bakalım ondan da gelecek mi? Hop. Ondan da gelmedi büyük ihtimal. Evet gördüğünüz gibi karakter gelmedi. El Primo son kez çevir oğlum, bak bu seferki görev güzel geçsin. Seni seviyorum, I love you. Çevir lan. Söyleyecek bir şey bulamadım adama, seni seviyorum dedim ya. Lan benim böyle söyleyecek bir şeyim kalmadığı zaman saçma sapan kelimeler söyleyebiliyorum arkadaşlar, fark ettiniz mi? <laughs> Oğlum komik ya. Neyse bakalım bu sefer kim gelecek? Videoya yorum at Muzo seven, zaten onu yaptıydık. Videoya yorum at mı geliyor? Hayır. D T X N Y. İlginç isimli bir kardeşimiz. Bakalım görevi neymiş? Colette ile hesaplaşmaya gir, iki kişi öldüremezsen Amber'i ve Colette'i arkadaş yap. Oğlum onlar benim için çok kötü kavgalar etti. Ben nasıl yapayım ya? Yok ya ben Colette'i alayım, iki kişi öldüreyim. Vallahi hiç Amber'le Colette'le uğraşamam şimdi gece gece. İki kişi öldürmem lazım. Vallahi Colette'e Amber desem Amber çıldırır. Amber'le Colette desem o çıldırır. İkisini bir araya hiç getiremem ya. Öyle bir şey yok ya, ben hemen öldürmem lazım şunu. Gavas kardeşim bir saniye. Oh enerjin azaldı. Anam lan bir kez daha vursaydım ya la. Oğlum kaçma lan. Lan bir kez daha vursam ölecektin ya. Ben iki kişi nasıl öldüreceğim Colette'i şimdi? Aa kim geliyor? Muhammed geliyor. Muhammed. Oğlum araya almayın lan sakın beni. Dur lan araya almayın beni. Allah ben şuralardan kaçayım. Fıtı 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 fıtı. Çok güzel kaçtım. Çok da iyi kaçtım ama benim insanları öldürmem lazım. Nasıl yapacağım lan ben bunu? Geçsen oğlum, nereye kaçıyorsunuz? Neyse dur lan şu aralara gireyim de oralardan bir yerlerden çıkarım ya. Şu Muhammed'den çok korkuyorum. Her yere ateş ediyor. Oğlum bunun arkasından dolanmam lazım ben. Bir saniye lan, bir saniye dur. Yok abi yok. Ben şuralara gideyim de oradan geçmem lazım. Yoksa var ya gelip anam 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 geldiler. Kimseyi öldüremeden öldüm ya. Haydi bakalım buyur buradan yak. Ne yapacağız şimdi Colette?
Oğlum ben bunu yapamam da en iyisi var ya, ben dedeye söyleyeyim. O tecrübesinden yararlanarak bunlarla konuşur. Bence bunların arasını çözer.
Oğlum ben bunların arasını nasıl çözeyim lan?
Dede ben ne bileyim ya, yüz yirmi yıldır yaşıyorsun, arasını bul işte onların. Ben barıştıramam onları.
Oh, one for the collection.
Lan bu bana küfür mü etti?
You wanna play the flame game?
Dedi ortalığı iyicene karıştıracaksın ya. Zaten İngilizce de bilmiyorsun, hiçbir şeyini anlamıyorsun. Bence onları bir oyuna sok.
He.
Beraber belki oyunda takım arkadaşı olurlar, kavga etmezler. Olur mu?
Tamam, çok mantıklı bir fikir.
Ulan dedeyi de tecrübeli diye çağırdık, o da var ya hiçbir şey yapamayacak gibi ya.
Scrapbook moment!
Yok yok evladım.
Ouch!
Hayır.
I'm flaming furious!
Hayır hayır.
You!
Apply cold water to that burn.
Biz takımız. Neden böyle yapıyorsunuz?
Ah dedim ah, vallahi arada kaldı ya. Yok arkadaşlar, bunların hiç barışacağını sanmıyorum ben. Vallahi ortalık karıştı, şuna bak, elmas kapacaktınız siz. Neden kendinize saldırıyorsunuz ya?
This is fine.
Going in my scrap.
Yok lan, bunlar barışmaz oğlum. Kedi gibi birbirini yiyorlar. Senin ise kapanışı yap.
Neyse ben onları sonra bir ara barıştırırım. Arkadaşlar sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bizim dedeye bir şey olmadan en iyisi videoyu bitirelim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay.